Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Bombacı Robot 7 oynuyoruz. <clears throat> Başlayalım hemen. Hayır, istemiyorum. Şu mavili olan benim. Şuradaki benim. O ateş silahım geldi. Ama bitireceğim sanırım ve... Lan! Acaba ölümsüzlük. Bu içinden geçince birilerinin öldürüyorsunuz onları. Şunu yine öldüreyim. Sinir oluyorum. Çünkü ben buna... Hayır ya, silahım. Gelsene bir gel gel. Konuşacağız sadece. Ulan! Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Öldürdüm. Ateş silahı. Hayır. Ne kafasını yaşıyorsun oyna? <laughs> Öldüm lan. Kazanamayacağız bence ya, sürekli ölüp duruyoruz. Yeah! Gelme. Ben seni yapacağım. Geber. Şunları sömüreyim. Bunlar kalmasın hiçbir şey. Derin derin derin. Geliyor lan. Hayır ya. Öldüm. Ayrıca internetten oyunları oynuyoruz. Bulabildiğim oyunları oynayacağım. Arkadaşlarım ya da Ahmet kuzenim falan gelirse onlarla da oynayacağız. Bu bölüm 3 round'dan olacak. Aha, geber. Gelme. Seni çekicimle döverim. Ya yenildik. Öf. Of. Hadi bunda da bomba olsun. Mouse'la tıklayacağız buna mecbur. Seni çok seviyorum Rand. Ya da sen Rand olarak kal. Ayrıca hard'da arkadaşlar ışık oluyor. Onu tavsiye etmem yani. Ben denemiştim. Level 20 olsun, 20. Lan. Ok deyip geçelim şuraya. Hem de böyle kıyafetlerim var işte. Açabildiğim. Şunlardan açmak istiyorum da para artık fazla alamıyorum ya. Şunlara bakalım kaç paralar varmış. Bu da P1. Benim karakterim aslında bu. Mavi rengi çok severim.
Hadi Z'yi bekle biraz. <laughs> Biliyoruz ya bu hikayeyi. Avatar ya. Bombacı robot bu oyunun adı. Yani bombacı robot 7. Ne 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 ne. Ayrıca şu beyaz fışkıran şeyler sizi kaydırıyor üstüne geldiğinizde. Size söylüyorum. Ayrıca arkadan sesler geliyor olabilir. Kazma sesleri. O ses neydi? O neydi yalnız ben de ben şu tarafa bir geçeyim. Ayrıca arkadaşlar alan ne kadar büyük olursa lan geber. <laughs> Öldürdüm, öldürdüm. Ayrıca bu bombalıda tek hakkınız var, ölmemeniz gerek. Hayır. Bana yöneltti bombayı. Kaç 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 kaç. Şuraya patlatayım. Kal lan. Ya öldük, kazandık. Hadi oynayak. Ayrıca artık X-Run diye bir giriş yapacağım. X-Run'dan herkese merhabalar diyeceğim. Bu bölümüne böyle dedim. Ya havalı bir isim bulmaya çalışıyorum aslında açıkçası. Ne? Nasıl? Nasıl geldi o ya? Lan nereden geçeceğim? Bilmiyorum, yardım. Help me! Bu oyunu kayıt. Şuraya koyarsak ikisini de patlatır. İki tane salıyoruz. Şunu almadan. Ayrıca iki tane bomba fazla büyüklük patlatıyor. Alan genişse. İki tane bomba koyabiliyorum artık. Yeah. <laughs> Help me. Gördüğünüz gibi daha demin yüksek patlattı. Lan! Git. Aa, kal orada. Ezik. Öldü. Tamam, bir adam gitti. Uf, ışık silah. Biri gelsin de şuraya. Acaba bunlar nasıl buralara gelebiliyor diyecektim ki buradan geliyorlarmış. Hayır, help me. Şuradan geç. Hayır. Ha, gelin lan. Ha, kandırdım. Gel gel. Konuşacağız seninle biraz.
Ama ayıp oluyor. Konuşacağız dedik ya o kadar. Değil mi lan? Şuradan kaçayım hemen. Ha. Hı. <laughs> Ah! Oh, gitmedi. Ölmedim. Ölmedim za. <laughs> Seni öldür. Acaba yes! Ne aldım biliyor musunuz? Artık bombaları geri yansıtabiliyorum. Eldiven aldım. İhi, bomba eldiveni. Aha.
Ay.
Ne yapıyorsun lan? Lambaları patlataydım iyiydi. Şunları patlatayım. Uf. Gel lan. Sıkıyorsa gel. Gel gel. Hop. Hop. Hehe. Kabırda. Ana! Aha. Hayır. Öldüm ya. Ölmemeniz gerek bu oyunda. Help me. Ay benim salaklığım ya. Bir dakika arkadaşlar. Oh. Tamam, devam. La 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 la. La! Lan nerede? Ah, geliyor. Help me.
Orhan'ın arkadaşısınız diye çok teşekkür ediyorum.
Korkuyorum.
Bakayım.
Da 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 da. Troll.
Güzel başlayan başında podyumun açılışını yapıyor. Nazlı Amarat podyumda.
Sen git. Tamam.
Bir şey hadi.
Ne daha 3 round yapacağım.
Bir şey söyleyeceğim. Mario kimin özel hayatına
Neyse next diyelim.
Ne dedi? İşte yorumlar yapıyormuş Instagram'da.
Çekiç kullanak.
Onları söyledi sürekli.
Böyle kalsın abi ya.
Onları söyledi.
Ayrıca boğalardan kaçın derim çünkü sizi bayıltıp öldürebiliyorlar. Öldürmüyorlar da bayıltıyorlar. Ha, yardım. Hay gel gel. Oh, oh canıma değsin. Birbirimizi öldürmeye çalışıyoruz bundan kaçarak da. Ah bana.
Nazlıcığım,
<laughs> Artık sepetim var.
nereye gidiyorsun?
Şöyle degustasyona gideceğim. İçecek tadımına.
Seni!
Degustasyon. Evet, içecek tadımı. Hı.
Şöyle
Neredeyiz?
Öldüm.
özel bir gecede.
<laughs>
Neredeyiz?
Nerede olsun?
Bunda ölümsüzlük var arkadaşlar. Bunda ölümsüzlük vardı sanırım.
Soralım.
Nasıl kazanıyordu bu oyun hatırlamıyorum.
Gel yıldızına.
Bir takım haberler çıktı basında.
Evet yani uzun
Boşandığıma dair, evet böyle sessiz kaldım.
Bu oyun nasıl bitiyordu hatırlamıyorum. Genellikle ben bunu çok oynarım da.
bir sessiz kalmak istedim. Biz de zorlamadık seni.
Evet. Boşandığıma dair haberler çıktı.
Eski eş falan ne bileyim yani.
Eski eş falan bilmiyorum. Herhalde Nazlı'yla karıştırdılar. Nazlı bir açıklama yaptı ya boşandığına dair. Büyük olasılıkla onunla ilgili diye düşünüyorum ben. Hani böyle bir fesatlık.
Ama senin bilmiyorum.
Fuck yeah.
Buradaki herkesten daha fazla magazinle bağlantın var.
Ah, ah, ah.
Yani haberi kimin yaptığını da
Tanımıyorlar mı seni? Bilmiyorlar mı?
Yediler beni.
araştırdık. Ama hani enteresan bir şekilde hani boşanmadığımı onlar da biliyorlar ama haber nasıl çıktı, hangi kulaktan geldi bunu bilmiyoruz.
Lan ne yapıyorsunuz oğlum?
Ama büyük olasılıkla Nazlı'dan karıştırdılar.
Sen ilk bir git ya. Lan git ya.
Peki.
Seni sevmiyorum.
Söylemek istediğin başka bir şey var mı bu konuyla ilgili?
Bu kadar. Hani evliyim hala, mutlu bir evliliğim var. Bunu buradan özellikle belirtmek istedim.
Allah bozmasın mutluluğunuzu.
Amin. Sağ olun.
Evet, Nişantaşı'nda degustasyon yani içecek tadımına gidiyor.
Kaç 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 kaç. Of, yedekten can aldım.
Ben çok beğendim. Özellikle beldeki o ayrıntıyı çok beğendim.
Teşekkür ederim.
Kusursuzsun. Çok beğendim bugün seni.
Çok teşekkür ederim.
Emel. Ben de tamamen beğendim. Bakın bir şey bulamıyorum. Ojen, rujunla da hani renklendirmen hoşuma gitti. Şık. Çok güzel, zarif yakışıyor.
Gel gel. Aha işte ha.
Oraya kadar detayı gördüm diyorsun. Çok fenasınız. Melisa.
Öldüm lan.
Ya açıkçası ben de eleştirecek herhangi bir şey göremiyorum.
Ah! Mana!
Özellikle çantanı ve topuzunu çok sevdim.
S V
Teşekkür ederim.
Zeynep'ten de son yorumu alalım.
Sparta!
Kesinlikle tamamıyla bir
Thank you.
Yenimsiniz.
bütün olarak görünüyorsun.
Ora!
Çok güzel. Yani en beğendiğim tarzın bu oldu.
Çok teşekkür ederim.
Ora! Oo, kazandık.
Ben bunu var kimi sevmeyecek ben
Başardık sonunda.
Yes.
Bilmiyorum.
Özlem bu arada kırmızı.
Burası biz çok beğendik.
Ben
Neyse.
Burası beğendi.
Ama bizim yıldızımız yok.
Nihal senden de alayım.
Bu videodan da bu kadar.
Nihal'den de alalım.
12 dakika olmuş. Bu videodan da bu kadardı.
Evet, her şeye bir şey Nihal.
Diğer videoda
Etek boyunun birazcık daha uzun olmasını isterdim.
Etek boyum uzun aslında da yürürken yukarı çıkıyor.
Bob the Robber 2 oynayacağız.
Tam dizimin altında. Bak kusur
Bir de ben senin
Bay bay.
bulma.
bu yokluğunda Instagram'daki fotoğraflarını gördüm bu eski.
İlk sanırım bugünlük de bu kadar.
Şu an gözüme o kadar zarif.